Merhaba Ayaz Müzik takipçileri, ben Murat Erol. Bugün Merdo Merdo adlı türküyü uzun sap bağlama üzerinde sizlerle birlikte işleyeceğiz. Bu türkünün bona ve solfej videosu için üst taraftaki linki tıklamamız yeterli olacaktır. Bu ve kanalımız içerisinde yayınladığımız tüm türkülerin notaları videoların altındaki açıklama bölümüne link olarak yerleştirildi. Bu da aklınızda olsun. Parmak sayıları, mızrap vuruşları ve notaların değerlerinin önemini de söyledikten sonra türkümüze başlayabiliriz. Türkü saz ve şan bölümü olmak üzere yine iki bölümden oluşuyor. Bir portesini ben okuyayım hemen, ardından da çalma tekniğine değinelim. Birinci portesi röprizli. 16'lık esler var, sık sık bunlara dikkat edeceğiz. Es, fa, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, do, re, do, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, es, do, si, re, do, si, la şeklinde geldi. Eslere dediğim gibi dikkat etmemiz gerekiyor ve arada bir 32'lik notamız var. Orada hızımız önemli. İlk önce perde yerlerinden bahsedelim. Si bemol ve do diyez içerikli bir türkü. 8. perde üst tel baş parmakla do diyez. 8. perde üst tel. Bunu alt telden de çalabiliriz. Tek tel üzeri de gidebiliriz ama bizi çok zorlayabilir arkadaşlar. Bir de ufkumuzu açsın, biraz daha böyle bir parmaklarımızı açsın diye biz bunu her teli, yani bütün telleri kullanarak yapacağız. Şimdi 8. perde üst tel do diyez, 11. perde orta tel serçe parmakla ise si bemol olacak. Baştan bunu söyleyeyim. Zaten hep bu 7 ve 11. perde aralarında kalacağız. Hiçbir yere gitmeyeceğiz. Ne dedik? 8. perde üst tel do diyez, 11. perde orta tel si bemol, baş parmakla do diyez, serçe parmakla si bemolü alacağız. Re ve mi'yi biliyoruz zaten. 7 ve 10'da, onun haricinde bir şeye basmayacağız. Çok çok olursa la olacak. O da si bemolden önce gelecek. Şimdi esleri sesli bir şekilde söylerseniz ilk etapta notaları okurken, işte bu çalışmaları yaparken sonrasında esler yerine rahat bir şekilde oturmuş olur. Yani es, fa, mi, re, es, mi, re, do diye çalarken de notaları okurken de söylerseniz işiniz basitleşir. Yani fa natürelden başlıyorum. Serçe parmakla mi'yi de üçlü alacağım. Es, fa, mi, re, es, mi, re, do diyez. Buna dikkat. Es, fa, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si. 11. perde orta tel, serçe parmak, si bemol. Değişmiyor. Başta bahsettiğim perdeler.
Bir de arkadaşlar uzun zaman önce uzun sap bağlama, türkü çalma teknikleri yaklaşık 5 tane bölüm olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam işlemiştik. Eğer o 5 bölümü izlerseniz uzun sap bağlama, türkü çalma teknikleri 1, 2, 3, 4, 5 bölüm var. Onları izlerseniz buradaki do diyez ve si bemollerden daha ayrıntılı bahsediyoruz. Anlayabilmeniz için, bu türküyü rahat çalabilmeniz için işinize yarayacaktır. Unutmayın. Es, fa, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si dedikten sonra kritik bir bölge var burada. Do, re dedik. 2 16'lık geldi. Do, mi, re, do, mi, do, mi, do, mi. Bir 32'lik bölümümüz var burada. Üst tel do diyezi kullanıyoruz. Sonra mi, do, mi, do, mi, do, re, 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 do, mi. Buna dikkat edeceğiz. Do, re, do, mi, re. Sonra bir re'ye geçiyor. Atak yapmamız lazım. Biraz adrese teslimi, yani paket teslimini hızlı yapmamız gerekiyor. Do, re, do, mi, re. Pardon, do, re, do, mi, re şeklinde do, re, do, mi, re. Do, re, do, mi, re. Ama do, re, do, mi, re. Tartımı bu olacak. Do, re, do, mi, re. Do, re, do, mi, re. Do, re, do, mi, re. Buna dikkat. Es, fa, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, do, re, do, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, es, do, si, re, do, si, la. Aksak bir türkü. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bilerek devam ettim. Perde yerleri çünkü belli geliyor. Şimdi röpriz var burada. Es, fa, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, do, re, do, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, es, do, si, re, do, si, la. Dedikten sonra röpriz bitiyor. Ardından es, la, si, do, re, do, re, es, fa, mi, re, mi, do, re. Yine 16'lık eslerle döşenmiş bir ölçü var. Şimdi burayı saz cevabı olarak kabul edelim. Bir gelelim bakalım ne demiş? Es, la. La derken 10. perde orta teldeyiz. Si bemol hemen yanı. Do diyezde üst tel 8. perde hatırlatırım. Es, la, si, do, re, do, re, es, fa, mi, re, mi, do, re. Nota sürelerine dikkat. Es'ten önce bir sekizlik var. Es, la, si, do, re, do, re. Sekizlik es, fa, mi, re, mi, do, re. Es, la, si, do, re, do, re. Es, fa, mi, re, mi, do, re.
Dedikten sonra türkünün artık okuma bölümüne giriyor. Es, re, fa, mi, re, re, do, re, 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 do, re. Yani bu seferki Es 8'lik olacak. Es, re, fa, mi, re, re, do, re, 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 do, re. Aslında olduğumuz yerde kaldığımız için bunu çalmamız basit ama bir yanda da zor. Neden? Çünkü parmakları yumuyoruz burada. Bu arada parmakları yumarak gitmemiz lazım. Hep parmaklar açılmaya alışmıştı. Şimdi tekrardan yumma istediğimizde ne olacak? Zorluk yaşayacağız. O yüzden dikkatinizi iyi verin, tekrarınızı iyi yapın. Es, re, fa, mi, re, re, do, re, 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 do, re. İkinci porteyi birleştiriyorum. Es, la, si, do, re, do, re, es, fa, mi, re, mi, do, re, es, re, fa, mi, re, re, do, re, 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 do, re. Devam ediyor şan bölümü. Tekrar 8'lik esle. Es, re, fa, mi, re, re, do, re, es, la, si, do. Bu bölüme dikkat edeceğiz. Burada biraz arızalar var. R dörtlük yazılmış. Hemen ardından 16'lık Es geliyor. R dörtlüğünü 8'lik gibi algılayıp paldır küldür geçmeyelim. Yani Es, re, fa, mi, re, re, do, re, es, la, si, do, re. Bir dörtlüğü bekleyelim. Re. Kritik bir türkü. O yüzden anlatıyoruz buraları. Evet. Ne demiş? Es, re, fa, mi, re, re, do, re, es, la, si, do. Ardından arkadaşlar devam edecek ama ben bir toparlayacağım. İkinci porteden gelerek. Es, la, si, do, re, do, re, es, fa, mi, re, mi, do, re. 8'lik es. Es, re, fa, mi, re, re, do, re, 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 do, re. Tekrar 8'lik es. Es, re, fa, mi, re, re, do, re, es, la, si, do. Bu 16'lıktı. Notalar karşınızda olursa ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Şimdi devam ediyor. Re, re, fa, mi, re, do, si, do, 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 re, do, do, si. Bu arada do'larımız çok. Bunlara dikkat edeceğiz. Yani 8. perde do diyez çok üst telde. Re, re, fa, mi, re, do, si, do, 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 re, do, do, si. Buraya dikkat. Ardından pardon, toparlayalım arkadaşlar. Si, si, re, do, si, si, la, si.
Si, la, si. Diğer ölçüyü almış oldum. Tekrar alayım. Si, si, re, do, si, si, la, si, si, la, si. Yine bir dörtlük değer var yani si'de. Şimdi tekrar alıyorum bir önceki ölçüyle birlikte. Re, re, fa, mi, re, do, si, do, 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 re, do, do, si, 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 re, do, si, si, la, si, si, la, si. Çok fazla ilerlemeyeceğim. Üçüncü porteden geliyorum. Notaları karşısında olan dediğimi gayet iyi anlıyor. Bir sekizlik yarım değerle başlayacağım arkadaşlar. Üçüncü porteden geliyorum. Es, re, fa, mi, re, re, do, re. Es, la, si, do, re, re, fa, mi, re, do, si, do. Do, do, re, do, do, si, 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 re, do, si, si, la, si, si, la, si. Çok karıştı farkındayım ama birazcık daha toparlayalım. Sonlara gelmeden önce şöyle bir şey var. Şimdi tekrar 8'lik S'le başlıyor. Devamından bahsediyorum. Orada tepesinde parantez içine alınmış bir ölçü ve tepesinde bir yazan bir bölüm var. Bir de alta baktığınızda 2 yazan bölüm, yani dolap farkı birinci okumada birinci, ikinci okumada ikinci dolap geçiyor. Şimdi röpriz de var orada. Es, si, re, do, si, si, la, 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 es, la, si, do diye bir bölüm gelecek. Kritik bir bölüm yine dikkat etmemiz lazım. Es, si, re, do, si, si, la, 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 es, la, si, do. Çünkü orada 16'lık la ile bitiyor. Tekrar 16'lık bir es var. Kritik bir yer. Si, re, do, si, si, la, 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 es, la, si, do. Buraya aman diyeyim, dikkat. Esler bir nefes payıdır. Unutmayalım. Es, si, re, do, si, si, la, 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 es, la, si, do. Burada röpriz veriyor. Nereye? Re, re, fa, mi, re, do, si, do, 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 re, do, do, si, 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 re, do, si, si, la, si, si, la, si, es, si, re, do, si, si, la, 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 si, do. Buraya gelecek ama aynı bölümü çalmayacak. Şimdiki çaldığım yere değil. İkinci kez röpriz yaptığımızda son bölüm. Yani es, si, re, do, si, si, la, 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 la deyip karara bağlamamız gerekiyor. Şimdi ben burayı toparlayacağım. Son bölümü vurgulayarak çalacağım.
Sonrasında başa döneceğim. Röprizli olan bir bölüm var gördüyseniz, yani şuradan başlıyor. Röpriz alarak yapacağım. Bir ve ikinci dolap farkını anlatacağım. Re, re, fa, mi, re, do, si, do, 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 re, do, do, si, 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 re, do, si, si, la, si, si, la, si, si, re, do, si, si, la, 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 si, do. Röpriz yapıyorum. Re, re, fa, mi, re, do, si, do, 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 re, do, do, si, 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 re, do, si, si, la, si. Şimdi ikinci dolap si, la, si geldi. Es, si, re, do, si, si, la. Karar ses. Sonlandırmak için la, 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 la. Şimdi baştan geleyim istiyorum. Dikkatlice dinleyin. Es, fa, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, do, re, do, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, es, do, si, re, do, si, la. Röpriz var. Es, fa, mi, re, es, mi, re, do, re, do, si, do, re, do, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, es, do, si, re, do, si, la, es, la, si, do, re, do, re, es, fa, mi, re, mi, do, re. Dikkat, okumaya başlıyor. Es, re, fa, mi, re, re, do, re, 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 do, re. Re, fa, mi, re, re, do, re, es, la, si, do, re, re, fa, mi, re, do, si, do, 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 re, do, do, si, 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 re, do, si, si, la, si, si, la, si, es, si, re, do, si, si, la, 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 si, do, re, re, fa, mi, re, do, si, do, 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 re, do, do, si, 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 re, do, si, si, la, si, si, la, si, si, re, do, si, si, la, la. İkinci bölüme geçiyor. Si, re, do, si, si, la, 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 la. Daha doğrusu ikinci dolap. Biraz belki uzun video olmuş olabilir arkadaşlar. Arızalı bir türkü. Yani yanlış anlaşılmasın arıza derken yani öyle bir kesinlikle <laughs> türkülerle bir derdimiz yok. Türkülere bir şey dediğimiz de yok. Yani biraz aksak, sıkıntılı bir türkü. O yüzden böyle üzerine düştük. Önemli olan bu do diyez ve si bemol bölümüne hakim olmak. Eğer buralara hakimsek ne demek istediğimi, ne yapmak istediğimi gayet iyi anlarsınız. Bu çalışmanın da sonuna geldik. Umarım bu da sizler için faydalı olacaktır. Bir sonraki çalışmada görüşmek dileğiyle hepinize başarılar.